Deney, beş maymun ve tepesinden muz sarkıtılan bir kafesten oluşmaktadır. Maymunlardan birinin muza ulaşmaya çalışması sonucu araştırmacı beş maymuna da tazyikli soğuk su sıkmaktaydı. Bir süre sonra maymunlar muzu almaya çalışmaya cesaret edemedi. Ardından beş maymundan biri alınıp yerine daha önce su sıkılmamış, orijinal deneyden olmayan bir maymun konuldu. Maymunun muzu almaya çalışmasına karşın diğer maymunlar yeni maymuna saldırmaya başladı. Sonrasında yeni maymunun dışındaki maymunlardan biri de diğer yeni bir maymunla değiştirildi. Muza ulaşmaya çalışan maymun önceki yeni maymun dahil diğer maymunlar tarafından dövüldü. Sonuç olarak daha önce hiç tazyikli su sıkılmamış kafesteki beş maymun muzu almaya çalışmadı.
Bu çalışma sana tanıdık geldi mi? Beslenme alışkanlıklarıyla, hareketsizlikle veya şişmanlıkla modellediğin bilgileri hatırlattı mı? Sorgulamadan modellediğin her şeyi şimdi fark etme zamanı.
Bedensel Beslenme Programı Perşembe günü on beş sıfır sıfırda sadece Egece T V'de.